Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkandayız yine. Dükkan maceramız devam ediyor. Evet, şimdi dibimizde bir bilgisayar var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapsak? Şurada bir su var. Şurada da dünden kalma su var. Bunlar benim yerlerim olacak. Ve beni koruyabilecek. Ha, şişeler nerede? Aa, şimdi geriye geldiler. Şimdi bu şişelerin ikisine iki kere tıklayın. Şimdi iki tane şişe kayboldu deyin. Dediniz mi? Evet. Şimdi şişeler geliyor. Sonra ben kaybolacağım arkadaşlar. Ve beni göremeyeceksiniz. <laughs> Şu anda yokum. Görüyor musun? Şimdi varım. Ha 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 ha. Birisi gitti. Birisi de gitti. Bir tanesi geldi. Tanesi de geldi. Bu sihiri gördünüz mü? Onu da hatıra video yaptık. Ha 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 ha.